Ali der ki, alın yazısı değiştirilemiyorsa bu sınavın amacı nedir diyor hocam. Bu sınavın amacı tek bir kelimeyle vurgulayacak olursak Allah-u Teala'nın eksik sıfattan münezzehliği. Bu sınavın amacı. Evet. Bana diyor ki biraz açar mısın diyor. Açacağım. Biraz açalım. Bizi lahut aleminde ruhlarımızı yarattı Allah-u Teala. Ve Elestü ve Rabbuhum hitabında ben sizin Rabbinizim dedi. İnsanlara ruhundan bir cüz'i verdiği için insanlar Rabbinin benzeriydi. İnsanlarda şan, şöhret, gurur, kibir, benlik, azamet ve dünya hevasıyla o ruhun hasletlerinde kendisinde olduğundan dolayı gurur ve kibire kapılanlar, bir benlik davası güdenler Allah-u Teala'yı inkarda bulundular. İnkar ettiler. Bu durumda Allah-u Teala insanlar demesin ki Rabbim sen beni kendin gibi yarattın. Bu durumda ben senin Rabbim olduğuna inanamadım. Beni gayb bir aleme gönderseydin ben sana bak orada nasıl ibadet ederdim diye, işte insanın orada arzu ve isteği kendisine kader oluşu. Bu durumda da Allah-u Teala onları gayb bir aleme, zatının görünmediği zahir bir aleme göndermesiyle zatını duyurması, insanın oradaki ahdine göre aynı duyguları dünyada da yaşayarak Allah-u Teala eksik sıfattan münezzehliğinin ispatıyla, ki ona hiçbir kimse sorgu sual soramayacak. Sebebi onların bütün soracağı sualler, insanların soracağı sualleri Allah-u Teala zuhur ettirmiş olacak. İnsanlar sualden kesilecekler. Bu Allah-u Teala'nın Allah'lık sıfatı. İşte bu dünyaya gelişimizin nedeni alın yazımız değişmiyor. Alın yazısı dediğimiz o kaderlerimiz değişmiyor. Fakat onun ispatını yapıyoruz. İspatını. Bu durumda güzel de bir düzen kurmuş. Hadi orada zatını göstermiş de inkar etmişiz. Allah muhafaza. Şimdi zatını göstermediği bir alemde her insanın da kendisinin bir Allah tarafından, bir Rab tarafından yaratıldığını bilmesine rağmen Kendi nefsinin hevasına uyarak Allah'ı inkar edenler, ona şirk koşanlar, İslam dininin dışında ayrı ayrı ideolojilere kapılarak nefsi hevasını tatmin etmek isteyenlerle nefsine hakim olup aklıyla Allah'ı bilip, evet beni Rabbim yarattı deyip o tek ilaha boyun eğenlerle bu dünyada karşı karşıya imtihan oluyoruz. Herhalde anlaşıldı Ali. Anlaşıldı herhalde. Evet.